Bolu'nun Alpagut Mahallesi'nde bu yılda kadın emeği, sanat ve dayanışma bir araya geldi. Renkli standlar, el emeği ürünler ve sıcak sohbetlerle panayır adeta bir festival havasında geçti. Yaklaşık otuz standta kadınlar el emeği yapımı çantalar, işlemeli yastıklar, örgü oyuncaklar ve daha pek çok özgün tasarımı sergiledi. Uygun fiyatlarla satışa sunulan ürünler hem ziyaretçilerin ilgisini çekti hem de alışverişi teşvik etti. Panayırın açılışını Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın eşi Meral Özcan gerçek. Etkinliğin mimarı Sema Bostancı, üniversite öğrencilerine destek amacıyla bu yılda büyük bir çaba sarf etti. Geleneksel el sanatları ve standları ve nostaljik süslemeler kültürel belleğe katkı sağlarken rengarenk örgü oyuncaklar çocukların ilgi odağı oldu. Bu anlamlı etkinlik sadece ekonomik katkı değil, toplumsal dayanışma ve kadın emeğinin gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. Darbuka ve bongo eşliğinde sergiledikleri performans izleyenlerden büyük alkış aldı.